Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci bölümle birlikteyiz. Burak oyunların tek taklidini yapmış. Burak oyunların herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Yok. Neyse. Bacağım karıncalandı. Karınca karınca diyor. Aa, karıncalandı. Aa, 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 aa. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Açılmasını bekleyeceğim çünkü. Evet arkadaşlar geleyim. Kısa kısa sürdü. Dur. Recep İvedik 5 nerede? Recep İvedik 5 tamam. Buraya gidelim. Ayağım kanamış bir dakika. Bacağım kanamış. Ayağı parmağım kanamış. Ah! Koluma dövme yaptırdım. Kendim yaptım aslında. Bum bum bum. Karıncalandı. Bum bum bum. Aa, çok karınca. Uya, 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 uya. Ne? Hadi. Arıza oluşturana kadar ben geliyorum. Tamam. Evet arkadaşlar döndüm. Video durdurmuştum. Biliyorsunuzdur tabi. Ben kazma falan yaptım derken Game Rule'ı Keep Inventory yapalım. Yapmış mıydım hatırlamıyorum. Tamam. Game Rule. Aa, şey yazmayı unuttum. Dur. Game Rule Game Rule Keep him inventory true E. Tamam. Oldu mu? Olarak güncellendi, tamam. Şimdi bu ne alaka? Düşmedim. <laughs> Dur.
Buradan biraz taş kasalım, masum kalırsak. Peaceful'da mıydık biz ya? Yok değildik herhalde. Canım video çekmek istiyordu. Çektim ben de. Neyse. Anam sen nereden geldin? Git bakayım dur. Neredesin? Neredesin? Git. Elimde vuracağım ki ölme. Sen lavda öleceksin abicik. Abi. Niye oraya gittin? Aa, çıkamayacağım. <laughs> Artık hadi. Bir vurayım mı oradan? Dur. Vuracağım bir. Niye ben eğileyim? Ah! Blok koydum. Vursana şuna. Ya vurmuyor abicim. Vur. Vur ama. Niye vurmuyorsun? Aa, sıkıntıymış. İşte. <laughs> Dur bakalım. Ben biraz taş kazayım. İşle geliyorum diyecektim ki yanlışlıkla durdurdum. Geliyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da sonlandıralım. Diğer bölümde gerçekten bu video 15 dakika olacak. Gerçekten 15 dakika olacak. Like patlaması gelirse çok sevinirim. Like ve yorum atmayı, yorum ve abone ol, yorum yani like ve yorum ve abone olmayı unutmayınız. Değil de unutun yani, bilmiyorum. Unutun. İsterseniz abone olun. Ben demeyeceğim. Dedim zaten. Neden dediysem. İstediğiniz gibi abone olabilirsiniz. Kendi kafanıza göre. Ama abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve bay bay.